Sen gelmiştin değil mi? Talha mıydı ismin?
Ha, Talha Özcan.
Talha, ha, Talha. Sen çıkmadın. İlk yazdırdın ama daha çıkmadın değil mi?
Ha, iyi ki çıkmadım.
Ben de... <laughs> Niye?
<laughs>
Bu performans sonrası böyle röportaj yapıyoruz.
Ha.
Nasıl buldun performansları?
Bence güzeldi. Sebebi ise beni rahatlattılar.
Aa, rahatladım, herkes böyle hissedin.
<laughs> Ya şey, aslında rahat ol. En iyi önemli şeyin rahat olmak olduğunu görüyorsun orada.
Gördün. Ha evet, aynen.
Bir de yani bence bir kural yok. Orada kendi enerjin neyse onu yapıyorsun. Şu an kendimi şeyde gibi hissettim öyle.
Sokak röportajı.
97'lerde Star TV'ye şey veriyormuşum. Çok eski biri gibi hissettim ya.
Aynen abi.
<laughs> Bu 30.
Kaç yaşındasın? 30. Eskisin zaten. <laughs> Zaten yani.
Bak espri nasıl yapılır gör.
Bunu kabul etmeyen ilk gecesi. Arkadaşlar yaşlanıyorum amına koyayım.
Benim hemen komedyen olmam lazım.
Evet. Yani komedyen
Aynen. Hasan Can Kaya havası var ama sende ha, değil mi? Daha önce söyleyen oldu mu?
onun kadar sapkın şeyler var <laughs> kafamda.
Söyleyen olmuştur. <laughs> Söyleyen oldu mu?
Yok olmadı.
Oldu.
Olmuştur ya, bak var, enerji geliyor yani. Böyle bir pratiklik falan.
Var ama bu böyle bir şeylik var aslında. Ne diyorsun, böyle gereksiz bir gerginliğim var. O gerginliğin atılması lazım.
Ha. Tamam. Tamam Talha. İnşallah atacaksın. Yani bunu gele gele atacaksın yani.
Atmam yani bir şekilde <laughs> ya seve seve ya da böyle.
Bir şekilde bunu <laughs> Ya şimdi Kerhane'ye ilk gittiğini düşün. Değil mi? Kerhane'ye ilk gittiği zaman ne olur? Gergin olursun. Gittin mi hiç?
İtiraf edeyim mi?
<laughs> İtiraf et.
Gitmedim.
Gitmedin mi? Ha, gitsen gergin olursun.
Ciddi kapısına kadar gidip gitmedim.
<laughs> Kapısına geri döndün.
<laughs> Yani nedense gidemedim yani.
O kadar gerildin yani. Ya ben de geri döndüm. Aynen.
Bireyselde daha iyiydim ama.
Aynen ben de geri döndüm.
<laughs>
Çünkü ya çok hazır gibiydi. Yani o kadar hazır olması da insanı mutsuz ediyor. Değil mi? Sen bir izledin değil mi? Onlar böyle çıplak çıplak duruyorlar falan.
Yani hiç içeri girmedim bildiğin.
Ha sen hiç çıplak kadın da görmedin yani.
Yok o kadar değil.
<laughs> Gerçi <laughs> şu anda şey herhalde kapandı herhalde zaten değil mi?
<laughs> Bakire bir stand-upçı.
Ben üniversite 2000 yılından bahsediyorum yani. 20, ben 41 yaşındayım.
Ya ergenken işte görelim falan filan deyip
Ha, evet. Tabii tabii evet, bir gaza gelip.
gittik, zor bulduk zaten.
Ha.
Ama giremedim.
Kadıköy'deki mi? Şey, Karaköy'deydi.
Zaten bir tane benim bildiğim.
Ha Karaköy aynen değil mi?
Bütün Türkiye'de bir tane biliyorum.
<laughs> Doğru aynen.
O da Karaköy'de var. Ben o kimlik mimlik polis falan kapıda görünce yani sanki bir suç mahalline <laughs> gidiyormuşum gibi hissettirdi.
<laughs> Ama sonra kimliği gösterip geri mi döndün?
Yok, kimliği de göstermedim, bayağı bildiğin kaçtım yani.
Aa, polisi görünce kaçtın yani.
Evet.
Evet.
Bu arada bu iş düzeltmeleri gerekiyor. Polis koymasınlar abi.
Ya, polis koymadılar.
<laughs> Daha çok böyle Rotterdam gibi olmalı.
Zaten kapattılar. Hadi gidelim. Aynen, daha rahat olmalı.
Teşvik edici camlar açık falan.
Camdan falan izlemeliyiz değil mi yani? Aa bu nedir ya?
Hani bildiğin Amsterdam bu işi niye biliyor diyoruz? Her şey açık abi.
Aynen. Aynen öyle abi. Aynen öyle. Teşekkür ederim Talha.
Rica ederim abi.